Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mert. Bugün sizlerle e, Microsoft How Old'dan YouTuber'ların e, şeylerini, yaşlarını sorgulayacağız. Eğlenceli bir şey olacak. E, sizin de eğleneceğinizi düşünüyorum. Şimdilik e, Burak Oyunda var. E, Tamer Yeşildağ, Dost Kayaoğlu, Orkun Işıtmak, e, Eren Minareci var. İkinci bölümü de gelecek. İkinci bölümünde de e, film ünlüleri olacak arkadaşlar. Şimdi hemen başlayalım.
Ah Berna'cığım ah, ne kadar safsın.
Ee, şuradan hemen Microsoft How Old'a geçelim.
Teoman'ın senden gizli gayrimeşru bir ilişkisi vardı ve bu ilişkiden bir bebeği oldu.
Bu şey kalmış. Şöyle.
Bebeğin annesi bebeği Teoman'a bıraktı.
Buradan hemen Burak Oyunda'yı sorgulayalım.
Daha sonra Teoman bebeği için sandı evi yalan Uyduruk senaryoda ilerisi de figürünü olarak oynattı.
otuz yedi. Hemen size şöyle otuz yedi. Ee, kısa olacak bu video. Tamer Yeşildağ otuz.
Ay hayır canım, yani kusura bakmayın da hayır öyle bir şey yok. Lütfen.
Dost Kayaoğlu
Berna'cığım tırnak içinde söylüyorum, sözün bittiği yerdeyiz. Gerçekten kalan ortada.
yirmi dokuz.
Bu bebek resmen bir Junior Teoman.
Tiziket Eren Minareci yirmi yedi
Hayır ya. Yani. Ay tamam.
ve son olarak Orkun Işıtmak
Madem öyle e, şey.
yirmi yedi olaraktan buluyor. Şimdi biz şöyle bir şey yapalım. Bu uygulamayı
Alo.
bu uygulamayı kapatalım.
Eve gelir misin?
Yine geliyor. Şimdi aynı yine bulmaya çalışacağız.
Berna'nın aklıma gelmez.
Ee, şu mouse orada kalmış. Onu şey yapalım, çıkartalım.
Resmen gayrimeşru bebeğini almış eve getirmiş ve
Ee, yeniden başlıyor.
Ama ben gözündeki perdeyi kaldıracağım Berna.
Şöyle mi yapsaydık ya?
Bravo.
Böyle
Eduardo abi, aferin canım.
otuz otuz bir mi ne vurmuştu? Ay otuz yedi vurmuştu. otuz yedi aynı.
Aman dikkatli.
kırk ay otuz buldu. Dost Kayaoğlu
Wat doe je nou? Ga
doldu. yirmi dokuz. Eren Minareci yirmi yedi bulmuştu.
Yaptığın çok yanlış. Merdivenlerden çıkman lazım diyor.
yirmi yedi.
Bana ne işte, bana ne, buradan çıkacağım, ben buradan çıkacağım. Sana ne?
Orkun Işıtmak yirmi yedi idi. Şimdi yirmi yedi. Ee, bir değişiklik yok. Ee, tahmin ediyor. Ben e, şunu denemek için iki, iki kere yaptım. Ee, şunun yüzünden hani böyle bir hata olur falan kafasını atıyormuş gibi. Hiç beklemeden git direkt cevaplar. Ama bu öyle değilmiş. Direkt yirmi yedi yani hepsini aynı buldu. Eee